Mezunlarımız Anlatıyor programından hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün mezunlarımızın dilinden üniversitemizi dinlemeye devam ediyoruz ve bugün yine doktor öğretim üyesi Ayşegül Düzgün hocamızı ağırlıyoruz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz hocam, çok teşekkür ediyoruz. Hocam biliyorsunuz YKS sonuçları açıklandı ve tercih yapacak arkadaşlar için süreç başladı artık ve bizler de Hitit Üniversitesi'ni tercih etmeyi düşünen arkadaşlara özellikle mezunlarımızın dilinden biraz üniversitemizi bahsedelim istedik ve mezunumuz olarak sizi dinlemek istedik hocam. Bu yüzden sizi davet ettik. Çok mutlu olduk sizi gördüğümüze.
Evet, aynı şekilde ben de hem çok mutlu oldum hem size beni davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Çorum, gerekse Hitit Üniversitesi benim için çok güzel günlerdi, geçirdiğim zamanlardı. Anılarımı canlandırmış olacağım burada ben de sizinle.
Bunları duyduğumuza biz de çok mutlu olduk hocam. Evet, ne zaman mezun oldunuz? Hitit Üniversitesi'nde hangi bölümde okudunuz hocam? Bunlarla böyle bir giriş yapalım isterseniz.
Evet, 2011 yılında işletme bölümü mezunuyum. Aslında biz ek kontenjanla yerleşmiş bir sınıftık. Tamamen sınıfın tamamı. Yani aslında diğer işletme bölümü öğrencilerine nazaran puanlarımız bir tık daha üstteydi, daha iyiydi. İlk geldiğimiz zamanlarda hatta biraz umutsuzluk, huzursuzluk, yani aslında mutlu olmama durumu söz konusuydu birçoğumuzda. Çünkü puanlarımız biraz daha iyiydi. Ancak istediğimiz bölümüydü birçoğumuzun değildi. Ancak zamanla gördük ki yani hep üniversite, hem üniversitenin kadrosu, hocalarımız özellikle zaten benim hayatıma dokunan iki hoca oldu Hitit Üniversitesi'nde.
Ne güzel.
Bugün burada yer almamın en önemli sebebi iki hocam. Buradan onlara da saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ondan da söz etmek istiyorum.
Ne mutlu.
İlerleyen süreçte edeceğim.
Tabii.
Yerleştiğimiz zaman hiç bilmediğim bir şehri, hiç bilmediğim bir üniversite, ilk defa ismini duymuştum. Zaten yeni bir üniversiteydi. Biz gece olarak ilk mezunduk İktisadi ve İdari Bilimleri Fakültesi'nde. Biraz umutsuzluk vardı açıkçası. Ne olacağını bilmiyoruz. Hani herkesin hayali İstanbul Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Hacettepe olur ya.
Evet, <laughs> evet.
Hiç bilinmedik üniversiteye gelmişiz. Ne olacak? Bölümü de bilmiyorum. İstediğim bir bölüm değil. Hemen elime bir not defteri aldım ilk aylar. Bir kağıt aldım, bir kalem aldım. Başladım, işletmeden mezun olursam, bu bölümden mezun olursam neler yapabilirim?
Ne yapabilirim, evet.
Nerelere gelebilirim?
Evet, çünkü bilmediğim bir şeyin içerisindeyim. Ya onu araştıracağım, o noktaya yönelip çalışacağım ya da geçiş yapacağım ya da işte tekrar sınava hazırlanacağım. Ancak bir yılımı kaybetmek istemedim. Bir yıl daha kaybetmek yerine çıkardım.
Tabii.
Baktım ki işletme mezunları gerçekten çalışırlarsa çok güzel yerlere gelebiliyorlar. İşte idari hakimden tutun müfettişe, kaymakamlıklara ya da mali müşavirler, gelir uzman yardımcıları ve hepsi de saygın meslekler. Aklımda tek olmayan meslek akademisyenlikti. Hiç bilmiyorum.
<chuckles> Evet. O da kısmet olmuş gibi görünüyor hocam.
Daha sonra iyi ki olmuş. Çok severek yaptığım ve ikinci sınıfta aslında Seyfi Tek hocamız.
Evet, evet.
Buradan ona matematik hocamız saygılarımı iletiyorum. Hayatıma dokunan ilk hocamdı. Onun akademisyenlikten bahsetmesi üzerine ve dersini gerçekten çok güzel anlatması üzerine soluğu Seyfi Tek hocamızın yanında aldığımı hatırlıyorum. Çünkü istiyordum ki ben mezun olduğum zaman gerçekten iyi bir mesleğim olsun.
<chuckles>
Yani iyi bir yerlere gelebileyim. Boşu boşuna 4 yılımı harcamayayım istiyordum. Bu bilinçteydim.
Tabii, gerçekten bu yönde bütün arkadaşlarımızdan da isteği, onlar da iyi bir yerlere gelebilmek, güzel bir kariyer yapabilmek istiyorlar.
Tabii. Herkese de nasip olur inşallah.
İnşallah hocam, evet.
Seyfi Tek hocamız da sağ olsun bana biraz bahsetti akademisyenlikten ve ben o zaman hiç unutmuyorum, daha birinci sınıf öğrencisiyim. Ben akademisyen olacağım dedim, yolumu çizdim. Bölümümü sevmeye başladım. Ve bu yönde de işte hedefler belirledim kendime. İşte ne gerekiyor? Örnek veriyorum, ALES sınavına girmen gerekiyor. İngilizce puanını yüksek tutman gerekiyor ve mezuniyet ortalaması biliyorsunuz ki siz de.
Evet. Tabii, <chuckles> tabii.
Bunun üzerine evet çalışmalara başladım. Hedefim de belli olduktan sonra, güzel bir şekilde de çalışmaya başladıktan sonra artık baktım ki üniversite hocalarımız da gerçekten çok özverili. Özellikle burada hala görüştüğüm, kendisini çok sevdiğim Gökben Bayramoğlu, doçent doktor Gökben Bayramoğlu hocama saygılarımı özellikle iletiyorum. Hayatıma dokunan ikinci hocamdı. Onunla birlikte hangi alanı seçmem gerektiğine karar vermiştim. Yönetim ve organizasyon olmuştu bu. Çünkü Gökben hocam diğer hocalarım da evet, çalışma alanımı Gökben hocamla belirledim.
Çalışma alanınızı belirlediniz.
Gerçekten Gökben hocam dersi anlatırken yaşayan hocalardan biriydi. Çok güzel dersen sadece ama yani sadece benim hayatıma dokunan hocalardan ikincisiydi o ama Hitit Üniversitesi yeni bir üniversiteye rağmen akademik anlamda kadrosu çok iyiydi. Hem tecrübeli hem ders gerçekten öğrencilerine sevdirerek onlara bir kendilerini ortamına hissettirerek özverili bir şekilde çalışıyorlardı. Onları kendime örnek almıştım. Artık demiştim evet, Çorum Hitit Üniversitesi benim yuvam. Ve aslında ben orada kalmayı da çok istiyordum akademisyen olarak. Ancak maalesef benim mezun olduğum yılda yüksek lisans açılmadı. Yine Gökmen Hocam'ın yönlendirmesiyle de beklemeden farklı bir üniversite, Karadeniz Teknik Üniversitesi oldu. Orada yüksek lisansı Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bitirdikten sonra da zaten göreve de başladım çok şükür. Hemen Gümüşhane Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak göreve başlamış oldum.
Ne güzel hocam.
Çünkü dediğim gibi Gökmen Hocam özellikle her alanda, her anlamda yönlendiriyordu bizi. İşte dil puanı yüksek olmalı, ALES'ten şu puanı almalısın, mezuniyetin şu şekilde olmalı derken yani elinizden tutan bir hocanız varsa belirlediğiniz amacınıza ulaşmanız daha da kolaylaşıyor.
Evet.
Çok şükür Hitit Üniversitesi öyle bir ortamdı.
Aslında Hitit Üniversitesi sayesinde biraz böyle bakış açınız da değişmiş hocam.
Onun üzerine yüksek...
Genellikle çünkü büyük üniversiteler tercih ediliyor tabii ki ilk olarak ve bu bağlamda daha küçük üniversitelerin tercih sıralaması geride kalıyor ama siz de başladığınızda bunları düşünmüşsünüz. Belki biraz böyle umutsuz başlamışsınız ama süreç çok daha farklı gelişmiş sizin için.
Evet.
Sesimi alabiliyor musunuz hocam?
Burada önemli bir unsur da baskı.
Ufak bir kesinti oluyor sanırım hocam. Sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, ben sizi duyuyorum.
Ayşegül hocam. Zaman zaman sesinizde kesintiler olabiliyor hocam.
Evet,
Ondan dolayı ben sesinizi alamadım. Şu an evet geliyor hocam. Teknik bazen sıkıntılarımız yaşanabiliyor. Ayşegül hocam. Evet.
Şimdi alıyor musunuz?
Biraz, evet şu an sesinizi alabiliyorum hocam.
Güzel.
Yine kesildi sanırım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen teknik aksaklıklar yaşayabiliyoruz bu şekilde. Ayşegül Hocam. Evet arkadaşlar, hocamız sanırım bağlantısıyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Lütfen kusura bakmayın, bu tarz yayınlarda olabiliyor. Evet hocam, geldiniz sanırım.
Evet, merhabalar tekrardan.
Duyabiliyorsunuz. Evet, bazen teknik aksaklıklar olabiliyor hocam. Biliyorsunuz bu tarz internet üzerinden yaptığımız yayınlarda.
Evet.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim isterseniz hocam.
Tabii ki dediğim gibi aslında biraz da sosyal baskılar çok önemli oluyor. Biz henüz tercih yaparken Çok küçük yerlerdeyiz.
Evet.
Yani Hitit Üniversitesi zaten dediğim gibi kontenjanla olmuştu bizlerin. Yani Hitit Üniversitesi özel bir üniversite mi? Daha iyi bir yer olamadı mı gibi söylemlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunun verdiği bir umutsuzluk oluyor maalesef.
Evet, evet.
Aslında çok yanlış. Yani oraya girdiğiniz zaman o üniversite konuşuyorum.
Evet.
Orada gerçekten yıllarını bu iş için vermiş, tecrübeler kazanmış birçok üniversite hocası oluyor. Tabii ki hiçbir üniversiteyi kötülemek doğru değil. Çünkü gerçekten orada emek veren, yıllarını bu işi yapabilmek için hocalarımız var. Hepsi birbirinden kıymetli ama bu bilinçte maalesef değil. Yani hiç oraya başladığım zamanki umutsuzluğum tamamen umuda dönüştü ve hatta başından beri söylediğim gibi yönümü belirlememe vesile oldu. Çok şükür diyorum şimdi.
Evet.
İyi ki Hitit Üniversitesi olmuş. İyi ki Gökmen Hocam olmuş, Seyfi Tek Hocam olmuş, karşıma çıkmışlar.
İyi ki. Ne mutlu, ne mutlu. Çok sevindik bunları duyduğumuza.
Evet.
Evet, bu noktada gerçekten Hitit Üniversitesi sizin için güzel bir dönüm noktası olmuş diyebiliriz. Bugün peki tercih yapmayı düşünen arkadaşlara hocam, sizin tavsiyeleriniz neler olur?
Evet. Evet, yani öncelikle kendi yaşantılarımdan yola çıkarak konuşuyorum yine. Kesinlikle çevredeki seslere kulaklarını kapatsınlar. Öncelikle kendileri yapmak istedikleri meslek nedir? Bunu belirlesinler ve gerçekten hayat da bir oyun aslında. Her zaman istediğimiz maalesef karşımıza çıkmıyor. Farklı bir şey istiyordum. Farklı bir yola girdim ve kendim yine seçimimi yaparak çok sevdiğim bir mesleği icra ediyorum şu anda. Eğer ki kendi istedikleri bölüm yine olmazsa hem nasibe de inanan birisi olarak girdikleri bölümde kendi yaşantımdan esinlenerek söylüyorum. Neler yapabilirler, hangi mesleği sevebilirler? Bunun üzerine yoğunlaşarak hedeflerini belirleyerek amacına ulaşma yönünde adım atmalarını, kimseden gelen seslere kulak vermemelerini diliyorum ve Hitit Üniversitesi gerçekten tercih edilebilecek bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Gerek hocalarımızın tecrübeleri, çağdaş eğitim tekniklerini bizlere benimsetmeye çalışmaları, gerekse her şeyden önemlisi de şu. Yani istediğiniz zaman üniversitedeki hocanızın odasına gidebilmek, onun kapısını çalabilmek, sadece bölüm başkanlarımız ile görüşebilmek, gerektiğinde dekanımıza çıkabilmek.
Evet.
Biz çıkabiliyorduk. Ancak ben farklı üniversitelerde de bulunmuş birisi olarak her üniversitenin bu imkanı tanımadığını açıkça ve yüreklilikle söyleyebilirim.
Evet. <chuckles>
Dolayısıyla aile gibi görebileceğiniz bir Evet.
Evet, çok samimi bir ortam burada gerçekten mevcut.
Evet ve şunu da eklemek istiyorum. Hitit Üniversitesi evet çok güzel. Ben çok severek okudum. Sadece o değil. Aynı zamanda yaşanılan şehir de çok önemli.
Çok haklısınız.
Yani evet, Çorum'a en son geçen yıl gittim. Tabii bizden sonra çok değişmiş. 10 yıl olmuş. 2011 mezunuyum ben.
<chuckles> Evet.
Şimdikiler daha şanslı. Evet, bizim zamanıyla öyleydi. Biz gececiydik, ikinci öğretimdik. İstediğin zaman <laughs> gece hayatını da yaşayabileceğin hani kafelerde, isteyenler için diskoları bile vardı yani.
<chuckles>
Hem öğrencilik hayatını
Sosyal bir hayat söz konusu burada. Evet, sosyal bir hayat var.
emin, evet hocam eminim şu an 10 yıl geçti çok daha iyileşmiştir bizim zamanımıza göre.
<chuckles> Tabii, tabii. Tabii.
Evet, yani kesinlikle öğrencilerimizin çekinmeden yazabilecekleri ve gittikleri zaman benim gibi umutsuzluğa kapılmayabilecekleri, kapılmamaları gereken bir şehir.
Evet, çok mutlu olduk hocam. Sizi ağırlamaktan, bunları duymaktan çok mutlu olduk.
Ben de aynı şekilde ve çok konuştum sanırım. Bazen ses de çok gelmiyor.
A, olur mu? <chuckles>
Sesinizi kesmiş olabilir. Çok özür diliyorum bunun için de.
Yok, hayır, hayır. Lütfen, lütfen hiç sıkıntı değil hocam. Bazen teknik aksaklıklar yaşanabiliyor ama biz sizi ağırlamaktan çok çok mutlu olduk.
Evet, maalesef.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katkılarınız için, katılımınız için.
Ben de aynı şekilde davet teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Başarılar diliyorum bütün öğrencilerimize de.
Hoşça kalın. Çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapan mezunumuz Ayşegül Düzgün hocamızı bugün ağırladık. Ayşegül Düzgün hocamızla birlikte sizlerin de duyduğu üzere güzel bir başarı hikayesi oluşturduk ve yeni başarı hikayeleri için de sizleri Hitit Üniversitesi'ne bekliyoruz arkadaşlar. Bizlere web sitemiz üzerinden, sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda web sitemiz canlı WhatsApp görüşmelerine de açılmıştır. Yine aklınıza takılan her türlü soru için bizlere, temsilcilerimize sitemiz üzerinden, WhatsApp üzerinden yazarak ulaşabilirsiniz. Sizleri Hitit Üniversitesi'ne bekliyoruz.